Evet, günaydın sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydınlar olsun. Biraz sesim tabii ki sabah saatleri olduğu için iyi çıkmayabilir. Artık hoş görün. Evet, tekrar evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Kimler için? Güzel yengeçler için. Evet, güzel yengeçler, güzel hissiyatlı yengeçler. Ay yükselen güneş burcu yengeç olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. Evet güzel dostlarım, tekrar söylüyorum, inanın, vakit saatinizi bekleyin. Herkesin bir vakti saati var, kendim de dahil. Yani şöyle bir şey, kimileri soruyor şu ay mı şu hafta mı, öyle bir şey yok. Kahve, tarot, su falında, bakla falında, kurşunda da aynı keza, rüyalarda bile aynı. Yani hiçbir şey, vakit saati yoktur. Herkesin kendine ait bir vakit saati vardır. O vakit saatini bekleyeceksiniz. Şöyle bir şey, mesela yıllar önce mesela bir kahveciye gittiniz, kahve falı baktınız. Hemen anında mı oluyor? Güzel kardeşlerim, vakit saati var. Bekleyin. Benim güzel uğurlu enerjilerimi alın. Zamanla sizden bana dönüş yapılacak. Ben bundan eminim. Sözlerimin arkasındayım. Bana dönüş yapacaksınız. Siz sadece güzel, uğurlu, bereketli enerjilerimi alın. Hak ederek alın. Evet güzel kardeşlerim, hak ederek alın. Onun için ne yapacağız? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel desteklerinizle. Evet, şöyle güzel yengeçler. Bakalım neyse halimiz diye şöylece bir kaldıralım. Bakın nasıl zor kalktı. Dilekleriniz neyse her neyse kabul oluyor. Şöylece de bir bakalım. Şu aralar kahveleri fazla koyuyorum herhalde. <laughs> Evet, elimin ayarı fazla kaçıyor. Çok değişik şeyler çıktı. Bakın, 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 görüyor musunuz? Çok değişik bir şeyler çıktı. Bir güzellikler çıktı, bir şeyler çıktı. Bakın şurada sanki aslan yelesi gibi olmuşsunuz. Bir de yukarıya doğru da bir şey ümitle de bakıyorsunuz. Yani hem gidiyorsunuz, hem bir şöyle nasıl bir şey diyeyim. Değişik duygular içindesiniz. Evet yengeçler, çok değişik duygular içindesiniz. Böyle kaç tane duyguyu bir anda yaşıyorsunuz. Yolunuzdaki engellerin de kalkmasını bekliyorsunuz. Hayırlısıyla bu yolların engelleri kalkacak. Şurada da bakın bir şeye adım atmak isteyen, adımlarını görüyor musun? Ayakkabısına kadar çıkmış. Bir şeye adım atmak isteyen birisi var. Fakat önünde engel, hani birisi onları tutan birileri var.
Bakın ayakkabısına varana kadar, şekline varana kadar çıkmış. Evet, bir şeye adım atmak istiyorsunuz ve kafanızda bin bir türlü sorular, sorular, planlar, projeler, nasıl olur, olur mu diye hep böyle soru, geleceğinizi düşünüyorsunuz. Gelecekte ne olacağım, ne yapılacak, neler olacak diye gibi gibi. Evet, ben yengeçleri böyle bu kadar düşünür görmedim. Evet, şöyle 35 mi desem, 35 rakamı çıktı. Belki kimileri böyle 35 rakamı onu size ne ifade ediyorsa bunu düşünün. Size belki bir il plak, İzmir oluyor. Belki ilin plakası, belki başka bir evin plakası, arabanın plakası olabilir. Evet, leylek var. Bir şeyin beklentisi var güzel kardeşlerim. Bakın leylek ağzında bir hediye ile geliyor. Evet, bunun da demek ki biraz beklemede zamanı var. Bunu bekliyorsunuz. Gözünüz, kulağınız bunu bekliyorsunuz. Kimi de belki bir iş atanmasını ya da iş değişikliği düşünüyor gibi gibi. Yani artık bu sizde kendinizde, iç dünyanızda saklı. Siz bunu çok net biliyorsunuz. Bir de J harfini ilk defa görüyorum. Size ne ifade ediyor? Belki büyük bir ihtimalle kurumu ifade ediyordur. Şurada görüyorsunuz F harfi ve önünde F, S gibi sanki. F, S mi? F, F, B gibi mi ne? Öyle bir şey var ve önünde büyük bir halka var. Evet, halka, evet şu halka yüzük de var, halka da var. Uğurlu bir şey olacak. Hayırlarla gelsin. Rabbim her şeyini hayırlarla nasip etsin inşallah. E ya da F harfi burada yine aynı şekilde çıktı. İsminde, soy isminde 8 rakamı sonsuzluğu ve zenginliği ifade eder. Her şekilde hayırlısıyla gelsin. Her şeyin hayırlısıyla olsun güzel kardeşlerim. Bakın şöyle nasıl diyelim, şu aralar böyle çevrenizde bayağı bir yoğunluk var. İnsanlar sizde, etrafınızda böyle nasıl diyeyim, sizi gerçekten çok merak eden kişiler var. Sizin böyle her attığınızı merak eden, her ettiğinizi böyle takip eden hayranlarınız çok var. Siz farkında mısınız bilmiyorum. Burada o kadar çok değişik hayranlar var. Sizi hep böyle imrenenler mi desem, kıskananlar mı desem, birebir kopya edenler mi desem gibi gibi. Şurada yine harfler var, rakamlar var. Yani yine hayatınızda böyle bu harfleri bakın. Alaaddin lambası var. Size bir şey sunulacak, bir şey ne istersin diye bir şey sunulacak. Siz de bunu değerlendirmeye alacaksınız. T, Z, Harfleri, Z harfleri, T harfi, bununla ilgili bir şeyler olacak hayatınızda ya da isminde soy isminde bu harfler olan ya da böyle harflerde olan birileriyle ilgili bir şeyler yapacaksınız güzel kardeşlerim. Evet, kafanız çok karışık. Gerçekten kafanız çok karışık. Şu aralar kafanızda çeşit çeşit planlar, projeler, hep böyle değişik şeyler var. Evet, kutlamalar da var, eğlenceler de var. Bir araya geleceksiniz sevdiklerinizle birlikte. Bir şeylerin kutlamasını, eğlencesini yapacaksınız. Bayağı böyle kalabalıklar içine çok çok gireceksiniz. Hem böyle hem bir taraftan kutlama da yaparken bir taraftan hala sizin kafanızdaki düşünceler, projeler, fikirler, değişiklikler hep böyle kafanızda daima gidip gidip gelecek, gidip gidip gelecek. Evet, yine aynı şekilde yine bir halka ve bir insan, yani şöyle bir şey, bir kişi çok uğurlu. Evet, bu siz de olabilirsiniz. Eğer ailede başka birisi varsa o da olabilir. Gerçekten çok uğurlu. Uğuru bereketiyle sizseniz siz etrafınıza bereketinizle şey katıyorsunuz. Eğer ailenizden birisi ise bu ailenizde birisi gerçekten çok uğurlu, çok bereketli, her yere yetişen, koşturan birisi. Her şekilde hayırlısı olsun diyelim güzel kardeşlerim. Bakın, evet, böyle, ne diyeyim, sanki şurada da bakın, bir şeyleri bir de bir şeyleri de bırakıp gitmek mi istiyorsunuz? Önünüzde böyle hani durduramadığınız bir güç var. Durduramadığınız bir kontrol edemediğiniz bir şeyler var. Ama bunlar düzelecek güzel kardeşlerim. Hem de bunlar ileride size gerçekten büyük bir de kısmetiniz var. Bu kısmetinizi öyle bir tutmuşsunuz ki bir yere gittiğini istemiyorsunuz. Bu kısmetinizi güzelce değerlendirmek istiyorsunuz. Gerçekten bunu kaçırmak istemiyorsunuz. Bu kısmetinizin ve kısmetlerin, çünkü kısmet çok büyük bir kısmet, kısmet ve kısmetlerin elinizden gittiğini istemiyorsunuz. Şu aralar öfke kontrollerinize dikkat edin. Şu aralarda öfkelenmeler görüyorum ben yengeçleri. Sinirlerinize hakim olursanız her şey zamanla düzelecektir. Biraz ağzınızdan böyle nasıl diyeyim, elinizde olmadan söylediğiniz sözler yüzünden bunların ceremesini çekmeyin ileride. Onun için birazcık sinirinize hakim olun. Konuşmadan önce defalarca düşünün diyorum. Şu tabağa şey yapacağım da dediğim gibi şu aralar biraz kahveleri fazla mı koyuyorum, katıyorum. Fazla fazla geliyor. O da <laughs> tabakta şekillerin e, Akmasın, şöyle biraz akıtalım. Evet, sıkıntınız var. Sıkıntınız da gidecek inşallah. Hayırlısıyla gitsin. Dediğim gibi hiçbir şey sağlıktan önemli hiçbir şey değildir benim için. Her şey olur. Para da olur, her şey yani olur. Önemli olan sağlık. Allah Rabbim sağlık versin her şekilde. Çünkü siz gerçekten başarılı, toplum tarafından da sevilen insanlarsınız. Gerçekten başaracak kişilersiniz. Azimlisiniz. Yani tuttuğunuzu koparan kişilersiniz. Evet, aynı şekilde bakın şurada bir şeyi, birisini çok kafaya takıyorsunuz. Bakın böyle öyle kafanızdan atamıyorsunuz ki ve gideceksiniz. Bir o kişiden özür dileyeceksiniz. Evet, taktığınız kişiden özür dileyeceksiniz. Ben hani o anla, o sinirle, o şeyle seni kırdım, sana yanlış yaptım. Artık neyse siz bunu biliyorsunuz. Ondan özür dileyeceksiniz. Onun kalbini, gönlünü alacaksınız. Bu da sizi rahatlatacak bir de haber var. Bu haberde maddiyatla ilgili bir haber alacaksınız. Bayağı sizin yani size doğru gelen bir maddiyatla ilgili haber alınacak. Bayağı bol kısmetli paraların geldiği, belki bir şöyle nasıl diyeyim, belki bir piyango olabilir, belki bir miras olabilir. Hiç beklemediğiniz bir toplu para yani gibi gibi gibi. Yani iyi bir para gelişi olacak sizlere. Sizler de artık bunu hayırlısıyla güzel bir şekilde kafanızda zaten dediğim gibi şu aralar çok projeler takıyorsunuz, çok fikirler takıyorsunuz. Bunları hani şöyle yapayım mı yapmayayım mı arada kalıyorsunuz. Kimisi diyor ki hani birkaç kişiye fikrinizi de açmışsınız. Kimisi hani yapma diyor, kimi yap diyor. Yani git gellerdesiniz, aradasınız. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Bol kazançlar diyelim. Evet, hane ile de ilgili gelişmeler var. Hanenizde belli bir zaman sonra ev değişikliği gözüküyor. Bunun da vakti saati var yani bir yıla kadar bu değişebilir. Kimilerine yani kişiye göre değişebilir. Hanenizde ileride bir değişiklik olacak. Evinizi, yükünüzü başka bir yere taşıyacaksınız. Hayırlısıyla olsun. Evet güzel kardeşlerim. Bakın şu aralar konuşmalar ikili, hatta ikili bile değil, çoklu konuşmalara gireceksiniz. Kalabalık ortamlarda çoklu konuşmalarda olacaksınız. Herkesin bir fikri var. Herkes kendince haklı. Siz de kendinizce haklı. Böyle herkes fikirlerini konuşacak. Siz de onlardan fikirler alacaksınız. Ben de zaten diyorum.
Bir şeyleri hani danışmadan da hiçbir şekilde de yapmayın. Sizde bu cesaret var, sizde bu gerçekten şeylik var. Yolunuz var. Evet, yolunuz var. Bir yola gideceksiniz. Yakın bir zamanda bir yola gideceksiniz, geleceksiniz bu yolla ilgili. Bu yolda zaten sizin kâr amacınızla ilgili bir yol. Bu hani bir şeyleri araştırma, ön araştırma için gidilen gelinen bir yol. Belki dediğim gibi hani bir plan proje veyahut belki iş değişikliği de olabilir ya da size farklı bir projede, farklı bir yerde de olabilir. Ya da bir yerden hani dediğim gibi ön araştırma gibi gibi gibi, yani bu değişik, yani sizin olduğunuz konumla hani kendinizle ilgili ve siz bunu çok çok iyi biliyorsunuz güzel kardeşlerim. Bir de hayatınızdan tamamen böyle atmak istediğiniz ama o kişinin de sizin için çok çabaladığını görüyorum. Sizin için bazı kişileri hayatınızdan hızlıca atmaya başlamışsınız. Bu da çok iyi değil. Ha şöyle, sizi eğer üzüyorsa, size yanlış yapıyorsa o kişileri atın ama bu kişi sizi gerçekten çok değer veriyor, çok seviyor ve sizi kaybetmek istemiyor. Sizin için gerçekten sizin iyiliğiniz için çabalıyor. Bunları görün yani yanlış kişileri atmayın, doğru yani yanlış kişileri atın. Tabi bugün de ne olduysa her şeyi ters söylüyorum. Yani yanlış kişileri atın gitsin. Onlara sıkıntı yok. Ama doğru kişileri hayatınızdan hani bir sinirle, bir kızgınlıkla ya, doğru insanları üzmeyin, kırmayın. Onları hayatınızdan atmayın. Çünkü onlar size her zaman sizin iyiliğiniz için çabalıyor. Sizin iyi olmanız için mücadele ediyor. Dediğim gibi gönül kırmaya değil, gönül almaya bakın. Yengeçler bu aralar çok yapıyorlar ve yapmaktalar. Çünkü kendilerinin de bilemediği bir şey geldi bunlara. Evet, yengeçleri kendilerinin bile anlayamadığı bir sinirlilik geldi. O da gelip geçici bu şeyden olması lazım. Ay ve güneş hareketlerinden olması gerekir. Evet, güzel bir şeyle nasıl diyeyim, bir haberle birlikte bir de kavuşma var. Görmediğiniz birisiyle kavuşacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız. Aile içinde kutlama yapacaksınız. İşte dediğim gibi evle ilgili de şöyle bir şey hani bazı şeyleriniz var. Zaten bu evi ileride değiştireceksiniz. Ha, diyeceksiniz ki kendi evimiz belki şöyle bir şey, farklı bir ev de hani alabilirsiniz. Yazlığa da geçebilirsiniz ya da o evinizin konumunu beğenmiyorsunuz. Daha farklı bir konumdan alabilirsiniz gibi gibi. Bunu size herkeste değişen bir şey. Hayırlısı gelsin, hayırlarla olsun diyelim.
Evet güzel kardeşlerim, güzellikler, misafirleriniz de gelecek. İleri bir ay içinde bir şey için, kutlama için misafirleriniz gelecek. Sizin evinizde o neyse artık kutladığınız ne için gelinecekse toplanacak. Güzellikler olacak, iyilikler olacak. Muhabbetleriniz daim olsun. Muhabbetleriniz güzel, bozulmayacak. Sadece dediğim gibi ikili ilişkiler şeylere dikkat edin. Siz zaten akıllı insanlarsınız, iyi insanlarsınız, kalbiniz çok temiz, güzel insanlarsınız. Bütün güzellikler sizlere gelsin. Ne istiyorsanız Rabbim bin katını versin. En iyileri gelsin, en güzellikleri gelsin güzel yengeçler. Evet, tekrar beni dinlediğiniz için, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.